Yaprak.
Ha, Ana kraliçe. Mükemmel zamanlama gerçekten.
Hayırdır kızım? Ne bu telaş? Geç mi kaldın yine?
Yo geç kalmadım. Yani 10 dakika önce geç kalmıştım. Şimdi daha da geç kaldım.
Sınava mı geciktin yoksa?
Yok ana kraliçem, bir etkinlikte görevliyim, başıma bela oldu, ona gideceğim.
Etkinlikte görevlisin ve böyle giyiniyorsun ha. Aşk olsun Yaprak sana.
Ne varmış be halimde? Ne varmış? Sanki kırmızı halıda yürüyeceğim ya. Benim her zamanki halim.
Sorun bu ya. Her zamanki halin, koskoca kız oldun. Bak hala aynı giyiniyorsun ya.
Evet, kocaman kız oldum. Ama sen de aynısın yani. Hala bana karışıyorsun.
O ne o? Aa, ay çorap o. Çekil.
Ha?
Çekil kenara çekil. Odayı göster bana. Bana odayı göster. Aman Allah'ım. Ay deli saçması odaya bak. Kızım tımarhane burası. Ne olmuş bu? Allah'ım ya. Ay, ay ya Yaprak ya. Bu ne ya?
Ne var ya? Ben aradığımı buluyorum.
Ay buluyorsun, görüyorum. Tımarhaneye dönmüş. Ay ben seni bugünler için mi yetiştirdim ya? Bir sürü kıyafet aldım giyin diye. Hiçbirisini giymiyorsun ya.
Anne küpelerimi takıyorum. Bak hem o aldığım kıyafetler hiç benim zevkim değil. İstemiyorum, istemiyorum. Alıyorsun ya. Alıyorsun hep.
Tamam. Almıyorum artık. Ne istersen onu yap. Ne istersen onu giy. İster tavandan çorabını topla. İstersen ayakkabını masada çıkar. Hiçbir şeyine karışmıyorum, tamam mı? Ne istersen onu yap.
Ya anne ama bir... Ben biliyorum. Yarın kesin bir bavul dolusu kıyafet daha gönderecek. Ha. Çorabım. Şu an en heyecanlı yerinde ya. Hep böyle oluyor.
Yaprak. Yaprak.
Ana kraliçe, 5 dakika hatta kalın.
O da hala aynı durumda değil mi bir tanem?
Bak ana kraliçe rövanşa geldiysen.
Yaprak. Kuzum, senden özür dilemeye geldim.
Ha? Gerçekten.
Evet. Biricik kızım. Ondan özür dileyeceğim. Kuzu, kuzu, kuzu.
Yavrum, güzel kızım. Ya ben senin kötülüğünü ister miyim ya? Ben senin mutluluğunu isterim.
İyi de anne ben öyle mutlu olmuyorum ki. Şimdi senin kafanda bir yaprak var. Ben o yaprak değilim. Sen beni o yaprağa benzetmeye çalışıyorsun.
Neye benzetmeye çalışıyorum ben seni? Anlamadım.
İşte kafanda bir kalıp var vallahi, beni o kalıba böyle itelemeye çalışıyorsun.
Hiçbir şey itelemeye çalışmıyorum. Lütfen sen de beni anlamaya çalışır mısın? Benim baktığım yerden bakmaya çalışır mısın biraz? Sana aldığım kıyafetler, ayakkabılar, takılar hepsi senin iyiliğin için. Benim gözümdeki prenses gibi göründü ya her şey.
Ama değilim ki. Bak prenses prenses değilim ben. Mal bu. Beğenirsen.
Ama ne var canım prenses olsan? Ne olurmuş?
Ay prenses dediğin hep aynı şey bir kere. Ay süsüm püsüm ejderham kulem. Ay çıktım buraya inemiyorum, biri beni indirsin. Ay öpmezsen vallahi uyanmam. Ben onlar gibi değilim anne. Ben anti prensesim.
Anti prenses. O neymiş öyle?
Anti prenses dediğin öyle başkalarına kendini beğendireceğim diye süslenip püslenip öyle fink atmaz ortalıkta. Nasıl rahat ediyorsa öyle yapar. Ne istiyorsa onu giyer. Beğenen bizi böyle beğensin canım, değil mi?
<laughs> Tamam, söz veriyorum. Sana bir daha asla öyle kıyafetler almayacağım. Ama benim miniğim, sen benim küçük prensesimsin.
Anne, anti prenses, anti prenses.
Tamam, küçük anti prensesimsin. Gel, gel annesinin kuzusu. Anne kuzusu, anne balı.
Sen gıdıklanıyorsun.